Bize yeni videolar merhaba arkadaşlar. <laughs> Cin değil o. O bendim. <laughs> Yeni videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eges oynuyoruz gördüğünüz gibi. Uhu. Başlayalım ama çifte bela oynayalım abi. Köşk oynayalım, çifte bela. Çifte bela nerede nerede? Burada. Oynayalım. Ananı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kabusu almayı unuttum. Şu an kabusla gördüğünüz gibi zaten şurada 30. Ses burada fulle. Bak siz duyun diye sesi fullledim. Kulağım şu an bitti yani. Kulak yok şu an bende. Allah'tan kulaklık takmıyorum. Normalde var da takmıyorum. Niye istemiyorum. Kulağım deliniyor. Delinir. Ben kulağıma bir şey yapmak istemiyordum şu an. Şu an öyle değil. Şu an kulağım öldü. Oyun hileli zaten. Niye koşuyoruz? Buradan çıkabilir ha. Bas bas bas! Yüklensene ya! Tekrar oyun abi ya. Ödüm koptu var ya kalp. Yani bir anlık dümdüz oldum. <laughs> Gülü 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 gülü. Bu arada arkadaşlar kuş bugün konuştu. Bıdık dedi yani. Aldığımızdan beri konuşturmaya çalışıyoruz. Bugün konuştu çok şükür. Kendi ismini söyledi. Ona bıdık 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 ismi, yani kendi ismini söylettirmeye çalışıyorduk, söyledi. Bugün bıdık dedi. Sabah uyandı tamam mı yine şöyle. Yine uyandı bıdık bıdık. Böyle bir ses geldi var ya, bir baktım kuş konuştu. Sesi de ince yani, bir de dişi ya. Yani ince olması bu yüzden. Aaaa! Kaç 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 kaç! Aaaa! Gülü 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 gülü. Gülü gülü. Kesiyorum.
Daha iyi. Ses kayması oluyor var ya. O Granny demiştim zaten. Granny 2 videosunda öyle bir ses kayması olmuş ki. Mesela orada velileri söylerken orada böyle bak şöyle söyledim mi? Bak şöyle gel lale dediğimde bak böyle. Ses yok. Şu bak söylemişim cümleyi, bak şöyleyim. Öyle. O yüzden zaten ses kayması olduğunda öyle bir sinir vurdu ki edit yaparken saat gece 2'de başladım edite, tamam mı? Video gece 2'de bitirdim. Gece buçuk, gece 2.30'da edite başladım. Saat 4'te bitirdim. Bitti edit. Ya belim çıktı. 1,5 saat şu edit denen şerefsiz, şaka yaptım. Şöyle denen şeyi uğraştım ha. Dedim şükür. Bu video da editte olacak zaten. <laughs> Aşağı yaldıracağız. Aşağıda biri var ama. Ananı bacını. Kule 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 kule. Az önce Jim. İçeriye girdim. İçeriye girdim. İçeriye girmediysem tamam mı? Namerdim. Çık ya. Arkadaşlar burada cinlere inanmayan varsa yani o yani Müslüman, bak Müslümansan cinle, ama cinlere inanmıyorsan sen Müslüman değilsin çünkü Kur'an'da yazıyor cinler var. Ben cinlere inanıyorum çünkü zaten cinlerden korkmuyorum ama çünkü yani Allah'ın yarattığı en güçlü, yani canlı olarak en güçlü şey insan dedi. Yani biz cinlere sureyle, duayla, Kur'an'la, ezanla yenebiliriz. <laughs> Zaten saat gece her gece 20'de bak, her gece 20'de ben şöyle saat gece 4'te uyuyorum ben. Saat gece 3.20'de orada bak şu kapı var ya, kapıda. Oradan bana Suriye bak, bir tane şöyle Suriye şöyle öyle bakıyor gibi bak şöyle. Öyle bir şey bak, öyle bak. Öyle değilse bak ben bir şerefsizim bak. Öyle bir şey bakıyor oradan. Öyle bir Suriye bakıyor bana. Anasını satayım.
Süriyet bakıyor. Bas bas bas! Koş koş! Gülü gülü! Oradan bir süriyet bakıyor. Ben değnek var. Gülü gülü! Bas bas bas! Ya yürü git arkadaşlar, videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Sinir krizi.